Tasavvuf, İslam düşüncesinin içsel ve manevi yönünü merkezine alan bir yolculuktur. Muhammed'in ahlak, tevazu, merhamet ve sevgi ekseninde şekillenen yaşayışını model alarak insanı batıni yani iç alemine yöneltmeyi amaçlar. Hicri ilk yüzyıllardan itibaren gelişen tasavvuf geleneği, özellikle 8. ve 9. yüzyıllarda önemli mutasavvıfların ortaya çıkışıyla giderek zenginleşmiştir. Hallacı Mansur'un Enel Hak nidasından Bayezid-i Bistami'nin kendini yok etme vurgusuna, Cüneyd-i Bağdadi'nin incelikli irfan anlayışından İmam-ı Gazali'nin derin tefekkürüne kadar uzanan bu silsile, asırlar boyunca İslam coğrafyasının ruhunu şekillendirmiştir. Tasavvufun Anadolu topraklarında aldığı form ise Yunus Emre, Mevlana Celaleddin Rumi, Hacı Bektaş-ı Veli, Tapduk Emre gibi gönül erenleriyle adeta yeniden doğmuştur. Bu isimler sevgi ve hoşgörüyü merkeze alarak yaradılanı severiz yaradandan ötürü anlayışıyla insanın hem kendi özüne hem de tüm varlığa farklı bir açıdan bakmasını sağlarlar. Kainatı bir aşk diyalektiği içerisinde okumayı önerir ve insanı ilahi hakikate varabilmek için benlik kalıplarından kurtulmaya çağırırlar. İşte bu çağrının somutlaştığı semboller içinde en dikkat çekenlerden biri de kapılar metaforudur. Tasavvufta kapılar bir bakıma mertebeleri ve ruhsal dönüşümleri simgeler. Kimine göre bunlar 4 kapı 40 makam diye anılır. Kimine göre 7 nefs mertebesi şeklinde anlatılır. Ancak özünde bu kapılar insanın öz varlığını, kalp gözünü ve nihai hakikati bulma sürecindeki durakları ifade eder. Kapılar deyince gözümüzün önüne devasa, ahşap, mistik dokularla bezeli girişler gelebilir. Fakat unutmayalım ki bu kapıların her biri aslında insanın kalbindedir. Yakın yolda, manevi tahkikte, aşkın demlerinde açılır. Şimdi gelin bu kapıları tek tek aralamaya başlayalım. Yolculuğumuz uzun ama huzur verici olacak. Tasavvuftaki kapı kavramı zahiri anlamda bir giriş çıkış noktasını değil, insanın ruhsal alemler arasında geçişini simgeler. Bizler günlük yaşamda pek çok engelle, korkuyla, ön yargıyla, tutku ve bağımlılıkla yüzleşiriz. Tüm bu duygular kendi kalbimizin kapılarına kilit vurabilir. Tasavvuf, bu kilitleri açmanın yolunun nefsi disipline etmek, kalbi aşk ile doldurmak ve her şeyin özündeki hakkı görmeye çalışmak olduğunu vurgular. Bu metaforik kapılar, insana maneviyat yolunda rehberlik eden bir dizi aşamanın eğitim sürecinin de ifadesidir.
Farklı tarikatlarda değişik isimlendirmeler, makamlar ve mertebeler bulunsa da hepsinin gayesi Allah'a yakınlık kazanmak, benlik putlarını yıkmak, varlığın birliğini tecrübe etmek ve en sonunda fenafillah mertebesine, yani ilahi varlıkta yok oluş makamına ermektir. Örneğin 4 kapı 40 makam anlayışı özellikle Alevi Bektaşi geleneğinde önem taşır. Bu kapılar şeriat, tarikat, marifet ve hakikat şeklinde sıralanır. Her bir kapı insanda farklı bir bilinç düzeyini, ayrı bir farkındalığı ve sorumluluğu ifade eder. Kapılardan ilki olan şeriat kapısı, ahlaki ve dini kurallar çerçevesinde yaşamak, helal haram dengesine riayet etmek, toplumsal ve bireysel düzlemde iyi, dürüst ve adil olmayı öğrenmekle başlar. İkinci kapı, tarikat kapısı ise içsel disiplin, zikir, ibadet ve mürşit rehberliğinde yol almayı ifade eder. Kişi burada dış kuraldan içsel hakikate yolculuğun ilk adımlarını atar. Üçüncü kapı, marifet kapısına ulaştığında artık kalp gözü yavaş yavaş açılmaya başlar, varlığın özünde saklı olan ilahi sırra vakıf olma isteği belirginleşir. Zihinsel ve duygusal perdeler yırtıldıkça kainatın ve insanın varoluş gayesi hakkında bir marifet, yani derin bir bilgi belirmeye başlar. Son kapı, hakikat kapısı ise tüm ilahi hakikatlerin tecelli ettiği, nefsi arındırıp mutlak varlıkta yok olma hissine ulaşıldığı noktanın sembolüdür. Tasavvuftaki manevi kapılardan içeri girmek elbette kolay bir eylem değildir. Kişi dışsal dünyada çok başarılı, çok varlıklı, çok bilge olduğunu düşünebilir ancak nefsinin oyunlarını yenmedikçe kapıların ardındaki ufuklar ona kapanmış kalır. Yedi nefis mertebesi olarak bilinen sürece göz attığımızda en alt basamak emmaredir. Emmare nefis, kişiyi sürekli kötülüğe, hırsa ve öfkeye sürükler. Bir üst mertebe, levvamede ise kişi yanlış yaptıkça pişman olur, nefsinin sesini duyar ve kendini suçlar ama yine aynı döngüye girebilir. Bu şekilde mutmainne, raziye, marziye ve safiye gibi mertebelere doğru çıktıkça nefs arınmaya, gönül ise genişlemeye başlar. Her bir kapı bu nefis mertebelerini aşmak için bir fırsat alanı yaratır. Örneğin tarikat kapısında sabır, sadakat ve teslimiyetin önemi büyüktür. Çünkü kişi bir mürşidin rehberliğinde nefsini terbiye etmeye, kusurlarının farkına varmaya ve bunları düzeltmeye gayret eder. Fakat yol boyunca gurur, kibir, riya, haset, kıskançlık gibi içsel engeller kapıların ardına gizlenmiş şekilde yolcuyu bekler. Onları tanımak, anlamak ve ortadan kaldırmak sabır isteyen bir süreçtir. Eğer kişi yola devam etmekte kararlı değilse tam kapıdan içeri adım atmışken geriye dönebilir.
Bu nedenle tasavvuf yolunun bir aşk yolu olduğu sık sık vurgulanır. Zira aşk insana sabır ve fedakarlık bahşeder, yolun zorluklarına katlanma gücü verir. İşte bu engellerin aşılması içsel uyanışın bir parçasıdır. Kişi her adımda ben kimim, nereden geldim, nereye gidiyorum sorularıyla yüzleşir. Bu sorgulama sadece zihinsel bir egzersiz değil, ruhsal bir dönüşümdür. Kapının eşiğinde durmak, tereddüt etmek ve sonra Bismillah diyerek içeri girmek. İşte tasavvufun büyüsü tam da bu adımda başlar. Tasavvufun kapılarını aralamak için yolcunun başvurabileceği pek çok manevi disiplin vardır. Bunların başında zikir gelir. Zikir, Allah'ın isimlerini veya belirli dua cümlelerini tekrarlayarak kalbi canlı tutmak, nefsin öfkesini ve ihtirasını yatıştırmak, ruhu ise beslemek anlamına gelir. Zikir aynı zamanda bir farkındalık pratiğidir. Kişi içindeki boş konuşmalardan, gereksiz düşüncelerden sıyrılarak yaratıcının mutlak varlığını hatırlama çabası içine girer. Sesli veya sessiz, toplu ya da bireysel yapılabilir. Önemli olan bu amelin kalple de hissedilmesidir. Bir diğer önemli disiplin murakabedir. Murakabe, tefekkür ve meditasyona benzer bir biçimde kişinin Allah'ın huzurunda olduğunu derinden hissetmesi, ondan başka hiçbir şeye yönelmemesi ve gönlünü ilahi nurla buluşturma girişimidir. Bu esnada insan, dünyasal meşguliyetleri yavaş yavaş ardında bırakarak nefsinin istek ve arzularını geride bırakma deneyimi yaşar. Tarikatlarda uygulanan sema, semah, devran gibi ritüeller de kapıların anahtarlarından biridir. Mevlana'nın meşhur sema ayini, dönmek suretiyle varlık birliğini hissetmek ve her şeyin merkezinde sadece onun bulunduğunu anlamak üzerine inşa edilmiştir. Bazen bu manevi disiplinlerin sembolik hareketlerle zenginleştirilmesi gönlü canlandırır, kapıların pasını çözer. Ritüeller, insanın aşk halini eyleme dökme ve bu sayede içsel gerçeği deneyimleme fırsatı sunar. Tasavvufta aşk hem kapıların anahtarı hem de yolda ilerlemek için gerekli en temel enerji kaynağıdır. Burada kastedilen aşk, dünyevi bir sevdanın ötesinde Allah'a duyulan derin, karşılıksız ve kendinden vazgeçici bir sevgiyi ifade eder. Bu sevgi, insanın benlik duvarlarını yıkar, kişiyi alçak gönüllü ve merhametli olmaya yöneltir. Yaratılanı yaratandan ötürü sevmek formülü. İşte bu aşk anlayışının en sade tanımıdır. Mevlana'nın dediği gibi, aşk aklı ve mantığı öldürür ama aynı zamanda seni hakikate kavuşturur. Çünkü aşkın coşkusuyla kişi artık kendi menfaatinden öte bütünün hayrını gözetmeye başlar. Aşk insana sadece manevi rehberlik sunmaz, aynı zamanda vicdan, merhamet, sabır, şefkat ve hoşgörü gibi erdemleri de besler.
Bu erdemler kapıların kilitlerini birer birer çözer. Gurur ve bencillik aşkın kendini adama çağrısı karşısında çöker. Haset ve kıskançlık aşkın geniş gönüllülüğünde erir. Korku, endişe ve güvensizlik ise aşkın güven ve teslimiyet ikliminde dağılır gider. İşte tam bu noktada insanın kalp kapısı diye isimlendirebileceğimiz o en derin kapı aralanır. Ruh hakikati sezmeye başlar. Tasavvuf literatüründe kapılardan geçerek hakikate ulaşmayı en çarpıcı biçimde anlatan bu tasavvufların hayat öyküleri bizim için kıymetli birer rehber niteliği taşır. Hallacı Mansur'un Enel Hak, ben hakkım sözü zamanının alimleri tarafından büyük tepkiyle karşılanmıştır. Ancak Hallacı Mansur bu sözü kibirle değil, kendi varlığının yok olduğunu ve geriye sadece hakkın kaldığını ifade etmek için söylemiştir. Bu söz, hakikat kapısından bir sesleniştir. O, benlik kapılarını çoktan kırmış, kendinde hiçbir ben kalmayacak şekilde aşk yoluna baş koymuştu. Yunus Emre ise Anadolu insanının gönlünü mest eden, sade Türkçesiyle derin hakikatleri anlatan sevgi ve tevazu timsali bir derviştir. Tapduk Emre dergahının kapısında yıllarca odun taşıyan, pişen, olgunlaşan Yunus, sonunda "Ben gelmedim dava için, benim işim sevi için" mısralarını diline pelesenk etmiştir. Onun kapılardan geçişi, yaşadığı tecrübelerin, uzun yıllara varan dervişlik eğitiminin ve Allah aşkıyla dolu kalbinin bir meyvesidir. Onun şiirlerinde insanı nefes nefese koşturan bir maneviyat ve teslimiyet sezilir. Bize der ki, benim kapım sevgi kapısıdır. Ben bu kapıda nefsimi terk ettim. Geçmek isteyen de bu eşiğe baş koysun. Günümüzün hız ve tüketim çağı olarak anılan modern dünyasında tasavvufun kapılarına duyulan ihtiyaç belki de tarihte hiç olmadığı kadar önem kazanmıştır. Stres, kaygı, rekabet ve maddi kaygılarla boğuşan insanlar içlerindeki boşluğu doldurmak adına çeşitli arayışlara girerler. Bu noktada tasavvuf, bireye kendine dönme, öz farkındalık kazanma ve kalbini ilahi sevgiyle dolu tutma şansı tanır. Teknolojinin, sosyal medyanın ve kalabalık şehir hayatının getirdiği yapay yalnızlık duygusuna kapılmak istemeyenler, tasavvuf kapılarını aralamaya yönelirler. Helal ancak modern dünyanın gerçekliği ile tasavvufun öğretilerini harmanlamak sadece teorik bilgiyle olmaz. Kapıların ardındaki sırlara yaklaşmak için pratik yapmak, gündelik hayatta bir derviş gibi yaşama çabasına girmek gerekir. Mesela her sabah 5 dakikalık olsun zikir veya murakabe ile güne başlamak. Her akşam işten eve dönerken kalben sessizce şükretmek. Çevremizdeki insanları, doğayı sevgi ve merhamet nazarıyla izlemek gibi küçük adımlar büyük dönüşümlerin habercisi olabilir. Bu alışkanlıklar bizlere kapılardan içeri adım atma cesareti kazandırır.
Günümüzde birçok insan tasavvufun derin öğretilerini popüler bir mistisizm dalgası olarak algılıyor ve yüzeysel bir şekilde tüketmeye çalışıyor. Oysa ki bu yol sabır ve istikrar ister. Bir mürşit rehberliği olmadan da ilerlemek oldukça zordur. Çünkü nefs çok sinsi bir düşmandır ve kişi kendi içinde kalabalık bir labirentte yolunu kaybedebilir. Modern dünyada dahi zamanın mürşidi kabul edilebilecek rehberlerle veya samimi derviş halkalarıyla karşılaşmak mümkündür. Yeter ki kişi gönülden bir arayış içinde olsun ve yola baş koysun. Tasavvufun nihai amacı, kainattaki tüm varlıkların Hakk'ın tecellisi olduğunu idrak etmek, yani tevhid sırrına ermektir. Tevhid, Allah'ın birliği fikrinden öte, var olan her şeyin aslında ilahi birliğin bir yansıması, bir ayeti olduğu anlayışıdır. Bu hakikat idraki, insanın sadece zihnini değil, kalbini ve tüm benliğini kuşatır. Artık insan, ben ve öteki şeklindeki dualist bakış açısını geride bırakır. Görünen ve görünmeyen her şeyde ilahi izi sezmeye başlar. Bu aşamada kapılardan geçişini tamamlayan sufi, ayna gibi oldum, yansıtan benim diyerek kendini ifade edebilir. Zira onun için artık ben kalmamıştır. Kendisi aynaya dönüşmüştür ve aynada görünen sadece ilahi olanın yansımasıdır. Bu makama ulaşanlar, fark gözetmeksizin her varlığa sevgiyle yaklaşır, her olayı bir hikmet gözüyle okumaya çalışır. Zorluklar, sıkıntılar ve hatta hastalıklar bile ilahi bir imtihanın, insanı daha da olgunlaştıran bir terbiyenin parçası olarak görülür. Böylesi bir bilinç hali insanı müthiş bir huzur ve sükunete taşır. Dünyevi hırslar, kavgalar, nefrete dayalı tepkiler, menfaat çatışmaları anlamını yitirir. Çünkü tasavvufun kapılarını aralayan sufi bilir ki tüm varlık bir su gibi akmakta, aynı kaynaktan çıkıp yine aynı kaynağa dönmektedir. Öyleyse incinmemek ve incitmemek, kırmamak ve kırılmamak esastır. Burada söz konusu olan tam bir birlik idrakidir. Tasavvuf literatüründe kapılarla ilgili sembolik hikayeler sıkça karşımıza çıkar. Mesela bir dergaha girmek isteyen bir dervişin hikayesini düşünelim. Derviş dergahın kapısına geldiğinde orada yıllardır beklemektedir. Mürşit ona zaman zaman görünür, "Neden burada bekliyorsun?" diye sorar. Derviş içeri girebilmek için der. Mürşit de ona "Kapı zaten açık, seni bekleyen kapı senin kalbindir. Orada açılmayı bekleyen kilitleri fark etmedikçe içeri giremezsin" diye cevap verir. Bu hikaye tasavvuftaki kapı metaforunun en sade anlatımlarından biridir. Aslında dışarıda bir kapı yoktur. Kapı insanın içindedir. İçeri girip girmemek kişinin kendi iradesi, aşkı ve azmiyle ilgilidir.
Bir başka anlatıda ise bir sultanın sarayında 7 kapı vardır ve her kapıyı geçmek için özel bir anahtar gerekir. Kapıları tek tek geçen yolcu, altın, mücevher, şöhret, güç ve mevki gibi pek çok dünyevi teklifle karşılaşır. Ancak yolcu bu çekici hediyeleri reddettikçe sonraki kapının anahtarı kendisine verilir. Nihayet 7. kapıya ulaştığında önünde hiçbir dünyevi cazibe kalmamış, elinde sadece aşk yazan bir mühür vardır. Bu mühür kapının kilidine uyduğunda kapı açılır ve yolcu bakar ki gerçekte kapıda, saray da sadece kendi kalbinin yansımasından ibarettir. Yani tasavvuf yolcusu her kapıda bir dünya bağından kopmayı öğrenir. Sevgili Keşif Kulübü dostları, gördüğünüz gibi tasavvuf yolunun kapıları bizleri içsel bir dönüşüme çağırır. Bu kapılar kalbimizden dış dünyaya uzanan bir merhamet köprüsüdür. İnsanlık olarak ortak değerlerimizi, sevgi, hoşgörü ve yardımlaşma duygumuzu her zamankinden fazla hatırlamaya muhtacız. Tasavvufun kapıları bize bunu yeniden hatırlatıyor. Bu yola girmek kimimiz için sadece bir iç huzur arayışı, kimimiz için hakikate doğru bir serüven, kimimiz içinse merhamet ve dayanışmayı güçlendiren bir yaşam tercihidir. Burada anlattığımız kapılar aslında hepimizin ruhsal potansiyelinde mevcuttur. İster 4 kapı 40 makam anlayışıyla ilerleyelim, İster 7 nefis mertebesi yolculuğunu rehber edinelim, ister Mevlana'nın semasında dönelim, ister Yunus Emre'nin ilahilerinde eriyelim. Önemli olan aşkın çağrısına kulak vermek ve içimizdeki ilahi kıvılcımı keşfetmektir. Bu kıvılcım er veya geç büyük bir ateşe dönüşebilir ve bizi hem kendimizin hem de bütün varlığın hakikatine götürebilir. Keşif Kulübü olarak bu yolculukta size ilham vermek, sorularınızı paylaşabileceğiniz, deneyimlerinizi aktarabileceğiniz bir platform oluşturmak istiyoruz. Çünkü insanoğlu paylaştıkça büyür ve birlikte yürüdükçe yol daha kolay ve bereketli hale gelir. Eğer bu sözler kalbinize dokunuyorsa belki de çoktan kapının eşiğindesiniz demektir. Şimdi yapmanız gereken cesurca o kapıyı aralamak ve ilk adımı atmaktır. Unutmayalım, tasavvufun kapıları herkese açık ama herkese de aynı anda görünür değil. Çünkü o kapıları görmek için göz değil, gönül gerekir. Gönlünüzü temiz, niyetinizi samimi tuttuğunuzda kapının sessizce size seslendiğini işitebilirsiniz. İnsanı çepeçevre saran maddi dünya kalplerimizi zaman zaman körleştirse de tasavvuf bize her zerrede gömülü olan hakikate sırt çevirmememiz gerektiğini fısıldar. Bu seslendirme metnimizin sonunda sizlere şu temenniyle veda etmek istiyorum. Gelin hep birlikte kendi iç kapılarımızı keşfedelim. O kapılardan geçmek için ihtiyacımız olan anahtar aslında çok yakın bir yerde, tam kalbimizin merkezinde saklı. Yeter ki onu fark edelim, yeter ki çalmayı bilelim, yeter ki çaldığımızda karşılık bulacağımıza inanalım. Varlık, sevgi ve huzur dolu günlerde kapılarınızın ardının aydınlık olmasını diliyorum.
Keşif Kulübü ailesi olarak adım adım ilerlediğimiz bu manevi yolculukta bizlere eşlik ettiğiniz için teşekkür ederiz. Yolunuz, kapılarınız ve kalbiniz daima hakikate, aşka ve en yüce güzelliklere açık olsun. Allah'a emanet olun.